Hepinize selam muzlarım. Selam hamburgerler. Ne diyorsun? Anne muz demedim mi? Bence hamburger. He. <laughs> Çok sizler anladım. Neyse. Merhaba muzlar. Merhaba kankiler. Bugün arkadaşlar 24 saat kuaförde bir gün geçireceğiz. Üstlerimizi başımıza giyinip. Benim üstüm zaten iyi. Aynen. Biz giyineceğiz daha doğrusu. Ne giyeceğim? Şu olmaz. Şu güzel. Ay. Kedi kendi evde kalacak. Burada bu ev düzenleme videoda olabilir arkadaşlar. Geldiğinde evimizi değiştireceğiz aynen. Hangisini giysem? Bence bunu giy. Ay bu ne ya? Ben böyle iyiyim galiba. Of ya, sen de bir şey bulamadın ya. Burada evimizi tanıtayım, siz de hazırlanın başlangıç. Tamam gelin. Ve anneniz evi tanıtacak, ben size şurada bekleyelim. Banyoda mı? Ay! Neyse. Anne bağırıyorlarsa tabii ki de. Anlamıyorum. Hadi bakalım. Evet, şimdi şuradan başlayalım. Burası yatak odası diyebilirim ya da çocukların odası diyebilirim. Ay, burada böyle yatıyorlar. İki tane yatakları var çocuklarımızın. Ranzalı ikili. İsterse burada, isterse burada işte. Bu kadar da. Bir de şurada lambası var. Açılır kapanır, açılır kapanır. Bu her gün böyle ya. Burası salon. Gördüğünüz üzere burada çiçeğini sulamak için bir tane sulum. Suluk değil de bu. Burada Mr. Faremiz var. Adını çocuklar Mr. Korda. Burada market alışveriş sepetlerimiz var. Bir lamba burada, iki tane daha koltuk. Televizyonumuzu açık bırakmışız. Kapatalım hemen. Kapansana ya Rabbi ya. Ya kapan. Ya Rabbi ya. <laughs> Kapandı. Burası mutfak arkadaşlar. Ve burada aygaz falan var işte böyle. Evet. Geç yapalım.
Şey, şurada yumurta pişmiş neyse neyse konuşamadım arkadaşlar. İşte burada da masalar var. Burası da banyo. Tanıttım. Gidebiliriz galiba. Kuaförde görüşürüz. Biz kuaföre geldik. Evet. Çalışan galiba benim. Tamam evet sensin. Ya neden çalışan benim, neyse ya. Neyse. Çocuklar siz iyi saç boyayacağız. Aa, çocuklar bu saçmalamayın. Beyefendi. Dur şunu kapa. Gider. Emin misiniz? Emin misiniz? Ya baba ya yaparız biz. Evet yaparız. Emin misin? Hayır. Yaparız. Emin misiniz? Eminiz baba, yeter artık ya. Tamam boyayın. Ben de saçları keseceğim galiba. Saçlarımı yapacağım ben o zaman şu makası alayım. Hı. Ya şurada bekleyeceğiz mi? Ne sıkıcıymış. Kardeşim beni fırladım. Tamam. Evet, ilk müşterimiz geliyor. İlk defa görüyorum. Evet, ilk defa geliyor. Merhabalar. Buraya bakan sanki başkaydı. Değişti. Tamam. Nasıl bir model isterdiniz? Ben kınaya gideceğim de en güzel bir saç yapın. Tamam. Şimdi yapalım bakalım. Şöyle keselim. Harika da oldu. Saçımı boyatan kim? Çocuklar. Alo. Alo. Alo, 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 alo. Alo. Çocuklar nasıl boyatacak benim saçımı? Bilmiyorum, boyatırız dediler ama. Kafam karıştı. Neyse ben gidiyorum. Orçun abla ne yapıyorsunuz? Orçun abla nasıl bir renk işte? Açık pembe yapın. İyi tamam. Ay, şunu mu alayım? Aynen o. Ama bak çok dikkatli boyayın. Tamam abla, her yere ne döküyoruz? Ben yüzüme dökmeyin.
Son dakika haberleri. Kuyutacağız. Hayır, kurutma makinesi. Abla çok fazla kuyuyor ya, değil mi? Çok iyisiniz. Biz ikimiz de ararız da. Tamam, şunu koyalım. Hadi bakayım. Tarayabilecek miyiz acaba? Çok korkuyorum ben de. Tamam, burada iki tane tarak var. Sen şunu al. Sen de şunu al. Tamam. Abla niye sen karar veriyorsun? Aynen ya. Abla geldik. <laughs> Ay ay, bu taranmıyor. Çekemiyorum. Çok zor. Şöyle. Kahkül yapalım. Aynen. Şöyle. Hop hop. Eh. Eh. Ninja gibi atlamayın üstüme, korkuyorum. Abla ne korkacaksın ya? Sen de korkusuzluk var ya. İşte. Siz beni tanıyor musunuz? Evet. Nasıl tanıyorsunuz? Ya sen geçen sefer bize geldin abla. Ama Selim teyze, Selim. Selim teyze. Ana! Alo. Alo. Alo, alo, alo. Lan! Kıyafetle giydirmedik. Aa! Bu ne ya? Gül o çocuklar <laughs> kokamıyor ve yenilmiyor. Saçlarımızı düzleştirelim. Ben maşayı. Ben de şunu alıyorum. Ben kendi saçıma yapıyorum. Hayır, sen şunu al. Ya saçıma yap. Bu ne? Şuralardan şöyle yapalım. Çok güzel olur. Ay yüzüme tutuyorum. Şimdi düzleştirelim. Buhar çıkıyor bunda. Fıs fıs gel. Hayır, o erkek çocuklar. Ay. Hayır, o erkek kız spreyi. He? Koş kız spreyi. Kız spreyi yok. Ana. Şey malzemeleri, bakım malzemelerini getir.
Dur dur dur. Öbürü nerede? Şunu süreyim. Tamam. Nereye uçurdun? Şimdi şunu da süreyim. Çocuklar bayağı iyisiniz. <laughs> Şimdi şunu sıkalım. Ne? Yüz parlatıcı. Çok güzel oldun. Şimdi de biraz kız spreyi sıkalım. Bayağı iyi oldun. Teşekkürler çocuklar. Gidebilirsiniz. Arkadaşlar 24 saat geçmiş olabilir. Akşam oldu görüyorsunuz. Ne? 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 Yani <laughs> arkadaşlar kaçıyoruz ablayı. Kaçıyoruz. Baba, anne gelin. Geliyoruz çocuklar. Geliyoruz. Anne bizi kucağına alın. Çabuk gel. Kaçıyoruz. Ne? Ne? Siz benim saçımı nasıl böyle yaparsınız? Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Anne! Kaçıyoruz. Çocuklar kaçıyoruz. Geberteceğim sizi.